Dünyanın manyetik alanı bir gün tamamen kaybolursa ne olur? Dünyanın etrafında görünmeyen ama hayatımız için kritik bir kalkan var: manyetik alan. Bu kalkan, güneşten gelen tehlikeli yüklü parçacıkları ve radyasyonları uzaya geri iter. Peki bir gün bu koruyucu alan tamamen kaybolursa ne olur? bir. Atmosfer tehlikeye girer. Mars örneğine bakarsan daha iyi anlarsın. Mars, bir zamanlar Dünya gibi yoğun bir atmosfere sahipti. Ama manyetik alanı olmadığı için güneş rüzgarı atmosfere çarptı ve parçalayarak uzaya savurdu. Dünyanın manyetik alanı kaybolursa, uzun vadede, atmosfer yavaş yavaş incelmeye başlar. Oksijen ve azot molekülleri uzaya kaçabilir. Bu süreç bir günde olmaz ama geri dönüşü yoktur. iki. Güneş radyasyonu artar. Bugün I S S'deki astronotlar bile radyasyondan korunmak için özel bölmelere giriyor. Manyetik alan yok olursa, yeryüzünde radyasyon artar. Bu durum, kanser riskini yükseltir, canlı D N A'sında mutasyonlar oluşturur. Özellikle kutup bölgelerinde insan yaşamını tehlikeye sokar. Elektrik ve teknoloji çok kötü etkilenir. Manyetik alan olmadan dünya, güneş patlamalarına çıplak kalır. Sonuç, G P S çalışmaz, uydu sistemleri devre dışı kalır, elektrik şebekeleri çökebilir, internet global olarak kesintilere gider. Kısaca modern medeniyet felç olur. dört. Güçlü kutup ışıkları her yerde görünür. Manyetik alan çökerken veya zayıflarken bile, dünyanın gökyüzü olağanüstü renklerle kaplanır. Aurora, kuzey ışıkları ve güney ışıkları, artık sadece kutuplarda değil, İstanbul'da, Meksika'da, Orta Afrika'da bile görülebilir. Bu çok güzel bir görüntüdür ama kötü bir işaret olur. Sonuç, dünyanın manyetik alanı bizim görünmeyen kalkanımızdır. Bir gün tamamen kaybolursa, atmosferimiz zarar görür, radyasyon artar, teknoloji çöker, insanlık için yaşam çok daha zor hale gelir. Bu yüzden bilim insanları dünyanın çekirdeğini ve manyetik alanını sürekli izliyor. Gelecekte bu kalkanı anlamak ve korumak insanlık için hayati önem taşıyor.